Dinimizde hayanın yeri çok mühimdir. Ebül Fazle Bedrüddin Esedî Hazretleri Şafi fıkıh alimidir. 798, miladi 1395'te Şam'da doğdu. Zamanın büyük alimlerinden ilim tahsil ettikten sonra Şam medreselerinde ders verdi. Sonra Darül Adel müftülüğü ve kadı naibliği yaptı. 874'te, miladi 1470 vefat etti. Bir dersinde şunları anlattı. Fuhuş, çirkin söz demektir. Haddi aşan her şeye fahiş denir. Buradaki manası çirkin olan işleri açık kelimelerle anlatmak, müstehcen konuşmak demektir. Cima için ve abdest bozmak için kullanılan kelimeleri söylemek böyledir. Bu kelimeleri söylemek fuhuştur. Çünkü bunları söylemek, mürüvvete ve diyanete uygun değildir, hayayı, utanmayı giderir ve başkalarını gücendirir. Cimayı, abdest bozmayı ve necaseti anlatmak gerektiği zaman, açık olarak söylememeli, kinaye olarak söylemelidir. Kinaye, bir şeyi, açık manaları başka olan kelimelerle anlatmaktır. Edepli olan, salih olan, fuhuş söylemeye mecbur olunca, kinaye olarak söyler. Mesela, Allahü Teala, Kur'an-ı Kerim'de, cima için lıms dokunmak kelimesini söylemiştir. Dinimizde hayanın, utanmanın yeri çok mühimdir. Hayası olan Allahü Teala'dan utandığı için günah işlemekten çekinir. İnsanlardan utanmayan Allah'tan da utanmaz. Açıkta günah işleyen kimse hem insanlardan hem de Allah'tan çekinmediğini gösterir. Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayayım demek doğru değildir. Gizli işlediği bir günahı başkalarına açıklamak doğru değildir, hayasızlıktır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Haya ve az konuşmak imandan, fahiş söz ve çok söz nifaktandır, haya imanın esasındandır. Allahü Teala'dan utanmak, imanın kuvvetli olduğuna, hayasızlıkta imanın zayıf olduğuna alamettir. Hayasız kimsenin küfre düşmesi kolay olur. Hadis-i şerifte, hayanın azlığı küfürdür, buyuruldu. Hayasız kimse, zamanla küfre kadar gidebilir. Haya imanın esasındandır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Haya, iffet, dile hakim olmak ve akıl imandandır. Cimrilik, fuhuş, çirkin sözlü olmak ise hayasızlıktan ve münafıklıktandır. Fahiş ve çirkin sözlerden şiddetle kaçının. Mümin, ayıplamaz, lanet etmez, fahiş söz söylemez. Cennet, fahiş ve çirkin söz konuşana haramdır. Allahü Teala, fahiş ve çirkin söz söyleyeni sevmez. Allah'tan sakınan insanlardan da sakınır. Hayasız olan mürüvvetsiz olur. İnsanları, böyle kimselerin zararından sakındırmak için onların gıybetini yapmak caizdir. Hadisi i şerifte, haya cilbabını, örtüsünü, üzerinden atanları gıybet etmek günah olmaz buyuruldu. 6 Nisan 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek